Çünkü biz arabayı aldığımızda gıcır gıcırdı. Siz de biliyorsunuz.
Öyleydi. Demek ki bir, ya belki şey yapmıştır.
Şeyde
Bir ayarlama ayarlama yapmıştır. Orospu çocuğu.
oğlum öyle ayar mı olur?
Oluyor oluyor, neler oluyor.
Sanki bir de bu sanki bir de bu arabanın orijinal jantı değil ya. Oynama yapılmış bu arabanın üstünde.
La oğlum bekleyin ya. Benim tamirci arkadaşa gidelim. Her şeyi görürüz şimdi zaten. Bir sıkıntı yok.
Bir de bundan böyle çok değişik bir koku geliyor amına koyayım. Buna ne olmuş? Filtrelerim patlamış. Bunun yanmış mı? Ne yarrağım olmuş? Fark ettiysen ilk başta parfüm kokuyordu. Ben geldim kokladım, bir şeyler yaptım.
Abbas. Abbas.
Evet.
Bak, az daha konuşursan bak şu yandaki sopayı görüyor musun? Onu kafana geçireceğim kardeşim.
Tamam tamam.
Valla bak.
Tamam tamam tamam.
Ekspertizde görünecek zaten her şey. Rahat olsanız ya. Allah Allah. Aa bak bu lavuk da zaten açık. Bu ibne de benim dost.
Bu tamirci dediğim böyle olur ya.
Böyle
Abu Emir.
selamun aleyküm.
Ne yaptın yeğenim benim?
Ustam kolay gelsin. İyi valla sen ne yaptın? Nasıl gidiyor?
Eyvallah. Lan bak ya. Gördüğünüz üzere kardeşim lan çalışıyoruz aynı ya.
Ya kolay gelsin reisim. Biz şimdi bir tane Tofaş aldık.
He.
Ama biraz ilişkilendik ya. Şey yaptık işte işkillendik nasıl desem şüphelendik ya. Ya bir sıkıntısı falan mı?
Ekspertize götürmedin mi bu arabayı?
Ya götürdüm de hiçbir şey yok dedi.
Bak işte.
Ama böyle bir içimde bir şüphe var anladın mı? Bir şüphe var. Bir, bir de dedim bir Hasan Ustam baksın. Bir de onun gözünden bir yorum alayım.
Emir kalbim kırıldı. Sen bu arabayı alıyorsun. Hasan Usta'na getirme, ona getirip başka ustaya mı götürüyorsun şimdi?
Ustam vallahi bak ben sana getirecektim.
Ya tamam Emir, ben anladım seni. Tamam hadi hadi ya. Bu mu lan araba?
Ya ustam trip mi atıyorsun ya? Vallahi bak yaptığın ayıp ya. Ben hep sana geliyorum zaten.
Lan Emir.
Araba bu ustam.
Tamam Emir. Bir daha olmasın böyle bir şey bir kere.
Araba bu.
Bir de Emir senden bir ricam var.
Estağfurullah.
Bu araba senin değil mi? Siz şöyle bir arka tarafa doğru geç. Yani biraz şey yapın. Nadir aç kamerayı. TikTok atacağım. TikTok atacağım.
Açtım.
Arkadaşlar ben e, Hasan Ekspertiz e, bugün elimize Tofaş geldi. E, Bu Emir Keskin kardeşimin arabasıymış. İlişkilenmiş. Şimdi sizle beraber arabayı inceleyeceğiz. Öncelikle arabaya şöyle ölçüme
Adam vlog çekiyor ama.
Adam TikTokçu çıktı amına koyayım ya.
ee, şöyle bakıyoruz. Arkadaşlar araba bir altı macun attı. Arabanın komple boyaları, şu tavana doğru da bir boya dokunduralım. Ee,
Ne diyor lan bu?
Dur bakayım.
arkadaşlar tavan işlemli.
Oğlum bu manyak mı bu çocuğu?
Video video için diyor, video için diyor, video için diyor. Susun.
Kapıları açalım arabanın.
İnşallah.
Hazır yayındayken bahşiş falan verelim.
Ee, arka gel Nadir yaklaş. Nadir tam şu kapı direğini çek bak.
Oğlum bunların hepsi kurgu kurgu.
Kurt ağzıyla çektirme yapmışlar arkadaşlar gördüğünüz üzere. Sonra da belli olmasın diye kaynak işlemi
İnşallah kardeş.
İnşallah.
atmışlar oraya. Arabanın üst direk Yan direk, kapı direkleri hepsi işlemli. Kurt ağzıyla çektirme yapmışlar.
Ne diyor oğlum bu?
Vidalarda izler var. Vidaları boyamışlar.
Ya,
Ee, sonrasında bir şunu açak bakalım.
Ben dedim kesin bunlar gelecek.
ustam bir dakika bir dakika vlogu durdurabilir miyiz? Bu kurgu değil mi?
Durdur bakalım Nadir.
Bu kurgu değil mi? Siz böyle şu an sallıyorsunuz değil mi?
Yok. Oğlum gel göstereyim amına koyayım. Gel Emir gel. Emir görmüyor musun? Kardeşim benim, ben diyorum bak adam kurt ağzıyla çektirme yapmış. Görmüyor musun? Bir de belli olmasın diye kaynak atmış.
Aha. Ben ben dedim amına koy.
Kaynak kaynak.
Al
Babam boyalı.
Bir dakika.
Bu arabanın bu araba taklalı.
işte.
Kesin taklalı.
Teşekkürler, sağ olasın.
Bir dakika ustam bir şey diyeceğim.
Bakalım.
De bakalım.
Biz bu arabayı susun lan be susun.
Adam bizi kekledi amına koy.
Arabayı biz yüz elli bin T L para verdik. Bunun değeri kaç?
Oo ne diyorsun?
Yapma yapma. Kaç para eder?
Ananı sikeyim.
Oo bak bak şu yemektarı görüyor musun?
Ananı sikeyim.
Onu sana ben yüz elliye satardım. Bu araba bundan daha kaliteli, daha sağlıklı.
La, kaç para eder ustam bu kaç para eder?
Bu, bu var ya, buna var ya elli bin lira versinler burada var yani ben tamirciliği bırakıyorum.
Oğlum ne diyor?
elli bin. Ustam kapat. Ustam ustam şu kapıları bagajı magajı kaputu maputu kapat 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 kapat.
Abo. Trigger kayış kop kayış kop.
İyi misin dayı?
Kapat.
Karbüratör, karbüratör arızalı. Araba yağ su karıştırmış.
Tam lan ustam tamam tamam
Bak.
Egzoz dolu.
tamam tamam tamam. Zaman kaybetmeyelim. Şunları kapat.
Katalizör patlak.
Şunları kapatalım.
Ananı sikeyim ya.
Zaman kaybetmek yok.
Emir, bunun belirli bir ücreti var biliyorsun değil mi?
Ustam şöyle ben sana beş bin T L veriyorum.
Eh, tamamdır ha.
Çok teşekkür ederim. Geleceğim ben sana tekrar, tamam mı? Bir, bir daha uğrayacağım.
Bir de bir şey daha soracağım, söyleyeceğim sana. Dur be Emir.
İşim var. Heh.
Videoyu, videoyu TikTok'ta paylaşıyoruz, sıkıntı yok değil mi?
Sıkıntı olmaz ustam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Oğlum şunu
Paylaş.
Vallahi sağ
Nadir paylaş.
Paylaş.
olasın.
Sıkıntı yok. Emir Keskin dolandırdı.
Teşekkürler.
Atlayın atlayın geçer.
Kesenize bereket.
Benim Memati ben sikeceğim orospu çocuğunu.
Paylaş TikTok'a kardeşim benim.
Tamamdır. TikTok'a girin de paylaşayım.
Yaz oraya.
TikTok'a girin bekle TikTok'a.
Yaz enayi Tofaş'ta s**.
Tövbe estağfurullah.
Harbiden.
Şey mi dedim orospu çocuğu?
Kapıyı kapat.
Kapıyı kapat Abbas. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz mu kızlar? Küreğiniz var mı küreğiniz?
Hı.
Kürek bak kürek.
Vay.
Tamam. Onlu mekanına gidiyoruz. Kürekle ağzına ağzına vuruyoruz. Kabul müyüz? Yapar mıyız? Ben de misiniz?
Amına koruz amına amına.
Yalnız bana da bir kürek ayarlayın. Bende kürek yok.
O zaman şu markete sen.
Şeydeki mi? Sincan'daki mi?
Eee Sincan. Ben dedim bir yerlerden yanık kokusu geliyor. Moruk bu çocukları bize anlatıyormuş.
Sorma sorma sorma. Neyse arabada turbo varmış ha Abbas. Bu bir on bin T L eder be kardeşim.
Ya turbo ne ya? yüz elli bin verdik on bin amına koyayım. Sağlık olsun. O parayı götlerinden çıkartacağım, sen merak etmeyin.
Bekle bekle kürek alayım da.
Ben çok sinirlendim yemin ediyorum ya.
Her şeyin bir bedeli var arkadaşlar. Bu bedeli sizleri döverek, daha doğrusu onları döverek onları ödettireceğim. Nerede biri? Aha vallahi burada.
Ağzı sokacağım.
Aldın mı? Bizde var zaten.
Atlayın atlayın. Tamam atlayın. Siz herhalde yanınıza taşıyorsunuz. Psikopat mısınız oğlum? Bahçıvan mısınız yoksa?
Ee, bizde böyle.
Biz böyleyiz.
Abbas bir de sen <laughs> kapı açık gezmeyi ne kadar çok seviyorsun kardeşim.
Vallahi
Kapat
Düşecek bir gün
ya sorma.
ya.
Sıcak bastı biliyor musun sinirden? Göğsüm yanıyor şu an.
camına.
La oğlum arabada bak cam var en azından, bak camı açabiliyoruz. Otomatik hem de.
Vay amına koyayım.
Allah'tan bir iyi özelliği bu.
O orospu çocuğun sağ yanına mı gitsek acaba?
Hazırlayın. Hazırlayın kürekleri. Gidiyoruz mekana hadi.
İlk önce bunları döveceğim.
Selamünaleyküm. Daha demin bizle ilgilenen arkadaş hanginizdi?
Aleykümselam. Bendim hocam.
Bunun mesulü kim?
Şimdi o, hocam biz bu arabayı aldık güzel de. Bu arabanın elimde ekspertiz raporu var ve bu arabayla bayağı bir oynanmış.
Evet.
Nasıl yapacağız?
Hayda.
Hayda.
Siz şimdi işinizi bilmiyorsunuz mu diyorsunuz bize?
İşinizi bilmiyorsunuz değil bak.
Aynen öyle diyorsun.
Elimdekini görüyor musun? Bu elimdekini görüyorum. Ben bahçıvanım o yüzden taşıyorum da çok sorgulama. Elimdekini görüyor musun?
Göreyim.
Görüyorsun. Çocuklar dalın lan buna.
Bu küreği senin ağzına sokarım ha!
Allah! Bu ne?
Bu küreği senin ağzına sokarım.
Bu ne? Yapmayın lan! Yapmayın lan!
Oğlum
Amına kodumun oğlu.
Amına kodum.
Orospu çocuğu seni.
Tamam bırakın beni. Öteceğim. Sus lan vurma.
Amına kodumun
Amına kodumun oğlu.
ipneler sizi.
piçi.
Orospu çocuğu çırak.
<laughs> Arabayı da aldıktan sonra.
Arabaya vurma.
Kaçtı.
O lavuk nerede? O lavuğu çabuk göster bana. Yerini söyle. Nerede? Onu öldüreceğim oğlum.
Hı, hı, hı.
Onun intikamını alacağım. Söyle.
Yerini söyle, bu küreği senin götüne sokarım çabuk. Patlatırım seni.
Şey. Aa, neydi o?
Söyle lan.
Dur kız, vurmayın lan. Söyleyeceğim nereydi oranın adı neydi? Bir tane şey var, pavyon var.
Çabuk. Pavyon.
Pavyon hangi?
Hangi pavyon?
Pik pembe, pik pembe, pik pembe.
Dur.
Çabuk söyle.
Yok yok. Sultan Pembe.
Ha, biliyorum.
Ankara pavyon. Bunlar orada yiyordur şimdi paraları, eziyorlardır.
Amına kodumun oğlu.
Of.
Atlayın, atlayın,
Oh!
Amına koydu.
atlayın, atlayın, atlayın. Atlayın, arabaya binin.
Amına kodumun çocuğu.
Gel lan arabaya gelin.
Parçala orospu çocuğun araçlarını. Orospu çocuğu.
Şerefsiz oğlu şerefsiz.
Gençler, bunlar şimdi şey dedi ya, yok Sultan Pavyon pembe pembe. Ben biliyorsunuz şeyden geldim, yurt dışından geldim. Bu Pik Pen dedikleri yer değil mi ya? Bunun Türkçesi o mu yani?
Evet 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 sen oraya doğru git.
Evet evet.
Ha tamam tamam tamam. Tamam. Biz bu arkadaşa ne yapsak ki acaba? Nasıl bir tecavüz etsek? Onu düşünüyorum.
Biz bu şu an önce silahlarla korkutalım. Biz bunu eve götürelim, dövelim bu orospu çocuğunu.
Yok yok, ben o küre, bu küreği ağzına sokacağım onun.
Onun orada ağzına sokalım. Paramızı alalım. Araba da bizim olsun, para da bizim olsun.
Parayı alıp öyle dövelim orospu çocuğunu.
Demek bizim paraları eziyor pavyonda. Lavuğa bak.
Mahalleden adam mı toplasak, ne yapsak?
Şuradaki pavyon demiyorsunuz mu?
Evet.
Tamam şimdi sıçtım oğlum ağzına.
Orospu çocuğu tarihin en büyük pavyonuna gelmiş.
Şimdi sıçtım.
Amına koyduğumun piçi. Alın lan kürekleri.
Biz bile buralara giremiyoruz lan. Lavuğa bak.
Vay
Oh oh ne yapıyor?
Aha.
vay vay vay.
Vay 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 vay.
Paşaların keyfine bak.
Siz de mi buradaydınız? Siz de mi buradaydınız arkadaşlar? Ne haber? Biz de eğlenmeye geldik.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Hoş.
Kürekle niye geldiniz ya?
Çok hoş bulmadık aslında biliyor musunuz? Ya şey yaptık ya.
Kalk ayağa kalk kalk.
Niye, ne oldu?
Ya çiçek ekiyorduk biz tamam mı?
Hayırdır?
Çiçek ektik ama yağmur yağmıyor.
Evet.
Sulamamız lazım. Bahçeden geliyoruz.
He, anladım.
Ya ya.
Bize bir saksı lazım, saksı.
Saksı mı lazım?
Lazım.
Ustam sizin sıkıntınız ne? Küreklerle falan geldiniz yani. Hayırdır?
Buyurun oturun.
Hayırdır derken?
Ne diyor bu ya?
Evet hayırdır?
Oğlum senin amına koyarım bak.
Uzan.
Taşak geçiyorsun lan
Niye? Aa!
Oğlum küreği ağzına sokarım lan seni.
bizde.
Orospu çocukları!
O.
Amına kodumun oğulları sizi!
Yatın lan.
Bizi kandırırsınız ha!
O.
Aa!
Amına kodumun çocukları!
Şerefsizler.
Ne yapıyorsunuz adamı lan?
Bu evlatları!
İpneler.
Amına kodumun oğulları!
Aa!
Mekana sen mi bakıyorsun lan? Çık lan mekandan. Çık mekandan.
Yok yok ben bakmıyorum, ben bakmıyorum.
Siz nerede lan bu böyle?
Çık mekandan. Çık mekandan.
Tamam tamam tamam, pardon
Dur.
Amına
pardon pardon.
Çık.
kodumun oğulları!
Tamam.
Hı, siz bizi ne zannettiniz lan?
Aa! Aa!
Dur. Dur dur tamam.
Orospu çocukları!
Yeter lan yeter yeter yeter.
Yeter. Yeter.
Küreği ağzına sokmadığıma dua et.
Şimdi kızlar sizi öldürmemi istemiyorsanız paramızın yerini söyleyin. Evet. on saniyeniz var.
Abi neyden bahsediyorsun anlamıyorum.
Paramın yerini söylüyor musun?
Aa.
Paramın yerini söylüyor musun?
Abi neyden bahsediyorsunuz abi?
Money.
Şimdi anlamıyor musun?
Şimdi anlıyor musun şimdi?
Şimdi anlıyor musun?
Abi
Anlıyor musun şimdi?
Amına kodumun oğlu!
Ha, anlamıyorsan ya kap bak benzin benzin alalım ha.
abi paranın yerini söylüyorum.
<laughs> Söyle bakayım.
Abi mezarlık var ya mezarlık.
Evet.
Ha ha. Ha mezarlık. Evet.
Mezarlıkta e, şey diye bir tane yer var.
Buna koyduklar.
Hasan diye bir tane adamın mezarı var. Aslında orası mezar değil. Oraya gömdüm.
Oraya gömdün demek. Hasan diye bir yer var.
He.
Peki ne yapsak ki?
Bak ya.
Doğru mu söylüyor? Oğlum bu parayı siz niye böyle dolaştırıyorsunuz amına koyayım?
Ne ara soktunuz amına koyayım ya? Yarrağa bak, bizi gene
Allah Allah.
Bir adam parayı niye gömsün ki yani?
kandıracak. Memati küreği ağzına soksun orospu çocuğu yalan söylüyor. Delileneceğim, öldüreceğim
Buna koyacağım ben.
Abi öldüreceğiniz beni, niye yalan söyleyeyim?
şimdi. Götüne sokarım bak bunu ha.
Ne yapalım o zaman?
Ne mezarlığı lan?
Biz bunları arabaya alalım. Bizim galeride bunları bağlayalım. Biz gidelim ondan sonra mezarlığa.
Abi bakın beni buradan alırsanız sizi yaşatmazlar.
Konuşan küreği ağzına sokarım.
Beni, bana karışmayın bak.
Bizi yaşatmazlar mı? Baba elimdekini görüyor musun?
Paranın yerini söyle.
Elimdekini görüyor musun?
Yaşatmazlar abi, bak ben size doğru yeri söylüyorum abi.
Paranın
Vallahi abi bak.
Elimdekini görüyor musun?
yerini söyle.
Do dedim ya, mezarlıkta Hasan diye biri var.
Küreğine, küreği ağzına sokar.
Onun mezarında gömdüm oraya.
Sikerim
Oğlum gitsek mi?
Bak.
ben lan ha.
Ben sokuyorum buna bunun kü- ağzına küreği.
Sok
Şimdi
Abi do
sok.
konuşamıyorum.
vallahi doğru söylüyorum abi.
Emir yalan, inanma.
Bak dur dur.
Abi niye yalan söyleyeyim?
Bak eğer bu yalansa bak şu A K'nin namlusunu sana sokarım.
Amına kodum piçi, dişlerini kırarım lan senin.
Abi yalansa yalansa gelin beni buradan yine alın.
Çekilin oradan.
Tamam.
Çekil oradan Memati.
Gel gel hiç zaman kaybetmeyelim Abbas. Memati gelin.
Hmm.
Gelin mezarlığa gideceğiz.
Hmm.
Gel.
Hmm. Orospu çocuğu.
Gelin lan mezarlığa kadar.
Ne koyduğumun ipne.
Mezarlığın yönünü biliyor musunuz? Siz nerede bu mezarlık? Bunun bahsettiği. Oğlum şu kapıları da kapatın.
Vallahi şehrin içinde bir yerlerdeydi herhalde.
Tamam kapıları kapatın.
Bu ne amına orospu gibi oldu araba.
Ben hatırladım hatırladım. Kapıyı kapat.